Ya. İlk devralışında düşüyor genelde.
Aha düştü. Vallahi düştü.
<laughs> Nasıl düştü ya? Of. Amcık iki yirmi atmış ya.
Dostum yapacak bir şey yok.
Göt verene bak.
Ne diyorum? Kanka motor kayıyor ya, motor kayıyor, motor kayıyor.
Oğlum kaymasa iki on beş bile atarım.
Harbi. Aga Ahmet bak lastik farkına bak. Streetler zaten solda sonda direkt. Bizim lastikler çok fena bitiyor.
Evet aga.
Aga lastik aşınması kapalıydı amına koyayım.
Lastik kısmı kapalı, bu gitmiş soft takmış bir de.
Oğlum kapalı olsa da tutması fark ediyor ya.
Çok farklı. Çok güzeldi ama.
Ömer'i saymıyorum zaten.
Aga
iki elli yedini amına koyayım.
Şu seviye zor.
Ömer Kürt turu atmış. Kürt işte.
hadi bir daha.
Bu kadar yeter bana ya.
C G ile atılan tur.
Dur şey açacağım. Ee, Espiner alacağım.
Ben de M bir alayım.
Aga bir şey diyeceğim. Burada daha güçlü şeyler alsak daha güzel olmaz mı?
M, M bir alayım.
Güçsüz alalım ya.
Bir tık daha güçsüz.
dört yüz C C yok mu?
Aga H iki klasmanına getirsene abi. Kimde şey?
Anasını. Al ben de.
Getir getir bir deneyelim ya.
Getirdim. Deneyelim mi?
Oğlum bende aşık yok amına koyayım.
Ya vardır, verir bir şeyler.
Bu şimdi full motorla girecek. Bin küsur si- şeylik.
Amına koyduğum tutulmuyor zaten.
Aynen.
Tutulma yap motor.
Aynen kardeşim ben oradan bir taş buluyorum. Hı.
Yani düz H iki veriyor. Sende R mı var?
Evet.
Amcık.
Fullün fullü var amına koyayım kesin. Baksana.
Evet.
dokuz yüz seksen yedili.
Göt veren bir sekiz yüz altmış dört işte.
Yarrağı yedik ya.
Aga bak. Önüne alan Umut'u çarpsın düşürsün.
Aga çok zor. Ömer bu iş sende lan. Tur bindirirken çarp.
Aga. <laughs> Startta çarpın, virajda çarpın, her yerde çarpın.
Oğlum.
Çok, çok zor olacak yani.
Ananı sikeyim. Ready verdim. İptal edemiyorum.
Ama lastiklere bak ama.
Değiştirmiyor zaten lastiği, boş ver.
Ha vallahi iyi o zaman.
Biz yine street'teyiz amına koyayım.
Hadi ya. Bilgisayar nasıl lan Safa?
Güzel güzel. Gayet iyi.
Ahmet sen startı nasıl alıyorsun lan?
Umut. Umut tam gaz kalksana bir ne olacak? Nasıl kalkıyorsun çok merak ettim aga.
Tam gaz kalktı zaten. Bak böyle oluyordu.
Ah götü kayıyor, götü kayıyor.
Göt kayıyor, göt kayıyor.
Ananı sikeyim. Dedim ben.
Motor direkt kalkıyor amına koyayım.
Ona kim durmuyor lan.
Safa bu gidiyor.
<laughs> Çok fena kayıyor bu.
Oğlum cesetlerimiz birbirimize çarptı amına koyayım.
Ananı sikeyim, ben de çarptım.
Oğlum çok fena lan bu. Bir de durmuyor ha.
Oğlum turbo mu var
Oğlum fren yok ki bunda.
Aga yanlışlıkla çarpabilirim.
bunda? Bu ne amına?
Pardon.
Aga A V'yi ayarlarken bir daha düştüm.
Biz ayarlayamıyoruz amına koyayım. Bir elimiz klavyede olması lazım.
Oh!
Oh Allah.
Oh!
Aga şeyden gamepad'den soldaki ayarlarda. Safa.
Harbi mi?
Evet solda, soldaki
Bir daha abi.
Adamsın.
oklarda.
Ananı sikim düştüm.
Aga sağa sola yaparak seçiyorsun. Alt üst yaparak ayarlıyorsun.
Aa harbi lan. Adamsın Ahmet.
A V ne yapıyor burada?
Antivili.
Oğlum bekleyin lan.
Yo.
Oğlum H iki R var sende göt. Bizde fren yok bir de. Senin frenin her türlü daha iyi.
O önümdeki mal kim?
Ben tutuyorum. Gidin.
Tut aga tut tut. Yaparsın Ömer, güveniyoruz sana kardeşim.
Ahmet bekle lan.
Aslan kardeşim benim. Aga yet düşerim zaten ben, yetişirsin şimdi.
Ömer'in yanından beş yüze geçtim amına koyayım.
Yarram ben düşmez miyim? Ananı sikeyim çok fena dönüyor bu.
Aga Umut'u komple kurmamız lazım.
E B neydi?
Ben zaten virajlara evet virajlara elli ile falan giriyorum göt korkusundan.
Engine brake değil mi? Aga ön lastik yandı yine ya.
Aga tek teker yaparak git. Hem soğurtur.
Çok mantıklı. Ön lastik anasını mı gibi yandı ya.
Ömer sen gamepad'le mi oynuyorsun?
Aynen.
Sol analoğu kendine doğru çeksene gaz verirken.
Bunu keşfettim zaten kral, sen merak etme.
Valla.
Teker de fazla olmuş.
Aga ön lastiğini soğur. Ananı sikeyim.
Denedim az önce biliyor musun? İşte ama
Viraj, viraj çıkışı düştüm. Safa şu çıkışta a- yavaş gaz aç kanka.
Yavaş açtım.
Sen geç beni.
Oğlum ön lastiğim fena yanıyor.
Siktirtme ön lastiğini şimdi. Kaçla geçiyoruz? üç yüz bir.
Ben iki yüz doksanla geçtim. <laughs> Amına koyayım.
Aa. Aga lastik Tayfur geliyor. Kaç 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 kaç.
üç yüz yirmi ile geçtim.
Of
Aga ben burada
Aha düştü salak.
uçtu ama.
çarptım.
Amcık gibi düştü.
Dönemedi. <laughs>
Oğlum yüzde on gaz veriyorum yine götü atıyor lan.
Aga ben gaz kesiyorum, sabit gazla dönüyorum. Bu amına kodum motorunun frenleri nerede ya?
Fren yok ya. Amına koyayım.
Oğlum Testo Taylan, Testo Taylan bu motoru nasıl sürüyor amına koyayım?
Çarpacağım. Testo Taylan bu mu var amına koyayım?
Ananı sikeyim. Aa. Evet aga ya H iki, H iki aldı Testo Taylan.
Harbi mi?
Evet.
Vay amcık. Oğlum ön lastik daha yine şimdiden yandı.
Şimdi ananı sikeyim. Dümdüz virajda kaydım ya.
Orada ben de düştüm Umut.
Umut kontrolsüz güç güç değildir kardeşim.
Oğlum diyorum ya, motor tutunmuyor yola.
Bizim de durmuyor.
Zaten biz düzlükte Safa'yla en az iki kere birbirimizi düşürüyoruz amına koyayım.
A V ile T C S üç yaptım bu arada.
Ee, ben ikiye iki yaptım.
Benim hala birde hepsi. Gaysiniz.
Bu arada gazı ezerek verince biraz yavaş verince bir şey olmuyor Safa.
Aga evet de ben bilerek yaptım deneyeyim
Sen nasıl eziyorsun amına koyayım?
Sana demedim zaten oğlum, Safa diyorum.
diye böyle daha rahat şey oluyor. Kötü daha az geliyor en azından öyle söyleyeyim. Aa kafam çarptı düşmedim lan şeye. Kayaya çarptı kafam.
Ben o şeye çok sinir oluyorum aga. T C S açıkken nıı yaptırıyor, gaz verdirmiyor ya bana.
Evet.
Ona çok sinirim bozuyor. Gaz ben vereceğim abi istiyorsan. Karışmayacak.
Ananı sikeyim çarptım.
Aga Umut'u tut arkadan. Amına koyayım, benim önüme niye kırıyorsun?
Özür dilerim görmedim.
Ya Safa.
Oğlum bilerek yapmıyorum. Lastik kıpkırmızı dönmüyor.
Umut Umut yetişsin diye her şeyi yaptın amına koyayım ya.
Ahmet'im lastik kıpkırmızı.
Yarraydık geldi işte adam. Motora bak, adam motoru allame gibi duruyor.
Allame mi?
Uçacak şimdi burada, uçacak uçacak. Uçtu uçtu. Oğlum fre- Umut'un freni bu arada bizimkinden iki kat daha iyi.
Ananı sikeyim ya.
Benden iki kat daha geç bastı, daha erken durdu amına koyayım.
Aga bizimki durmuyor. Ben uçtum. Amcık gibi gidiyor oğlum. Farkı aça aça gidiyor amına koyayım.
Aga düzlükteyim de Umut yetişecek muhtemelen ya. Sıçtım ben. Umut inşallah köprüde düşersin.
Aga frenledim ya.
Frenleme frenleme, daha güzel oluyor. Ananı sikeyim geliyor ya. Ya Umut anasının amı kanka ya.
Amına koyayım.
Neyse sen de.
Oğlum işten geçecektim.
Oğlum nasıl geçtin? İçeriye kapattım amına koyayım.
Yarrak kapattım.
Ya açıktı ondan geçemedin. Safa bu çok fena gidiyor oğlum, buna yetişmek mümkün değil.
Harbi mi?
Aga geçirme sakın. Geçerse yara yer.
Ananı
Aa düştü.
En azından içeride geçemez.
Bak geç. Aga geçtiği an
Gerçi freni çok iyi ya.
geçtiği an yetişmemiz mümkün değil bak. Mahvoluyorsun direkt.
Aga kaza yapıyorum. Nasıl mümkün değil amına koyayım.
Lan
Yani kaza yapmadığımız bir evrende.
kaza yapmasan mümkün değil. Oh! Ömer geçmiş şeyi. Ömer ah be geçildi bir daha.
Ne geçmiş?
Aa dümdüz yolda attı lan kendini. Oğlum ilk defa böyle bir şey başıma geliyor.
Aga motor çok hızlı. Sürmüyorum amına koyayım ya demiştir belki de.
Ananı sikeyim, düzlükte kaza yaptım.
Ama sen freni hep bas çek mi yapıyorsun?
Aa bitti.
Kim, ben mi?
Evet.
Aga ezerek basıp hafif bırakıyorum, hafif bırakıyorum, basıyorum. Bazen full basıyorum, değişiyor.
Aynen ben de. Hafif hafif.
Yani full basınca hiç dönmüyor ama.
Ya full basınca şey yapman lazım. Motoru önce yatırıp sonra full bas.
Şaka yapmıyor lan.